Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır görüşelim. Kuzenimle, tatlı kuzenimle oyun parkına bugün gittik. Orada neler yaptığımızı arkasına müzik koyarak size güzel bir şekilde göstereceğim. Ama bundan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Videoya geçiyoruz. O zaman bakalım nasıl?
Il m'a dit t'es où, je te rejoins tel. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Il a vu mes copines, je crois qu'il a flashé. Je suis pas tout plan bête, à ma télé fessée. Je réponds à tes appels, tu crois que je vais la fesser. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. T'es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Ah, mes
Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Habibi.
Arkadaşlar video güzel miydi? Video beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.